Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Peygamber sallallahu aleyhi, aleyhi ve sellem Efendimiz'e soruyorlar, ya Resulallah, insanların en iyisi kimdir? Kimlerdir? O da diyor ki insanlar, Resulullah Efendimiz de diyor ki insanların en iyisini size söyleyeyim mi? Söyle ya Resulallah diyorlar. Onlar böyle şeylerle meşguller. Falan yerde arsa satılıyormuş ya Resulallah, kaç para acaba alsak? Falan yerde dolar şöyle olmuş ya Resulallah, altını varmış, altına geçsek de çuvallarla doldursak diyen yok. Herkes, herkes ama geleceğini garantiye almak için cenneti nasıl kazanırım diye çırpınıyor. Allah yolunda ölürseniz, canlarınızı feda ederseniz, yani kellenizi verirseniz Allah yolunda cennet var demiş mi Peygamberimiz? Demiş. Kur'an demiş mi? Demiş. Tamam. O harpten harbe, o efendim savaştan öbür savaşa, o meydandan, harp meydanından öbür harp meydanına koşuşmuşlar ve şehit olmuşlar. Kafalarını, kellelerini, canlarını fedai can etmişler ve cennete de kavuşmuşlar. Şimdikiler ölmemek için her şeylerini feda ediyor. Aman ölmesin. Niye? Başa geleceği biliyor. Sizin en, en iyileriniz, Allah katında en iyileriniz şunlardır. Bunu iyi kafamızda tutalım. Allah'ın en iyi kulu. Yani bir çarşıya gidiyorsunuz, bir mağazaya gidiyorsunuz, bir araba pazarına gidiyorsunuz, paranız bol. Her şeyin en iyisini alıyorsunuz. En iyi meyve olsun, en iyi araba olsun, en iyi ev olsun vesaire. En iyi Müslüman olmak için ne yapmak lazım? Peygamberi dinlemek lazım. O da onun uzmanı. Peygamberimiz de ey en iyi insanları tarif etme uzmanı. Nasıl tarif ediyor? Allah katında sizin en iyiniz o kimselerdir ki onları diyor veya sizleri birileri gördüğü zaman sizi Allah'ı hatırlasınlar. Allah Allah ne güzel adam desinler. Gördükleri zaman. Daha oturup da konuştuğunuz falan yok. Veyahut onunla beraber bir camide saf tutup namaz kıldığınız falan. Karşılaştınız çarşıda, yolda giderken vesaire. Görüldüğü zaman o insan Allah'ı hatırlayan insanlar o insanı gördükleri zaman Allah'ı hatırlıyorsalar işte o adam Allah'ın en iyi kuludur. En güzel kuludur. Ama adamı görüyorsunuz, gördünüz. Aklınıza ne geldi? Allah gelmedi, peygamber gelmedi, Kur'an gelmedi, faiz geldi. Neden? Çünkü faizle iştigal ediyor adam. İşi gücü faizli. Faizi topluyor, çıkarıyor, efendim bilmem ne yapıyor. Şu kadar faiz tuttu, şu kadar faiz aldım, şu kadar faiz verdim. Faizcilik yapıyor adam. Veya gördüğünüz zaman rakı geliyor, şarap geliyor aklınıza. Adam şarap. Her gün içiyor adam. En kötü insanlar. Veyahut kumar geliyor aklınıza, değil mi? Veyahut yalan geliyor. Niye? Çünkü adam yalan makinesi olmuş. Hep yalan söylüyor ya.
Bir doğru söyle ya, bir doğru düzgün konuş. Yok. Veya gördüğünüz zaman adamı zina aklınıza geliyor. Ha, adam meslek edinmiş zina etmeyi. Yok televizyonda diziymiş, yok bilmem neymiş. Yok efendim, geç bunları kardeşim. Bunlar geç. Bunlar peygamberle, peygamberin mesleğiyle hiç ilgisi yok bu işlerin. Efendim niye? İşte biz yani dizide oynamak günah mı? O günah kardeşim. Sen o adama diyorsun ki bu benim abim veya bu benim kocam diyorsun. O senin kocan değil, abin değil. Anne diyorsun, annen, annen değil. Doktor diyorsun, adam doktor değil. E rol icabı. Rol icabı diye İslam'da bir şey var mı? İslam tarihine bir bakın ya. Hangi sahabe rol yapmış? Hangi tabiin yapmış? Hangi tebe-i tabiin İslam'a uymayan rollere girmiş? Bunlar çok günah şeylerdir. En iyileriniz kendilerini gör, gördüğünüz zaman sizi Allah'ı hatırlatıyorsa size işte o gördüğünüz adam içinizde en iyidir. Allah katında en iyidir. Yanlarında daima Allah'ın zikri yapılan insanlardır. Onun yanında da oturduğunuz, durduğunuz sürece hep Allah'ı zikredersiniz diyor. Siz de Allah'ın en sevgili kulu olursunuz öylece. Sonra Resulullah şöyle buyurdu. Size en kötülerinizi anlatayım mı diyor. En kötüleriniz kimdir? Yani Allah katında iyileri anladık. Şimdi sıra kötüler kimdir? Kötü olmak ister misiniz? Bir adama deseniz ki sen kötü bir adamsın deseniz size vurur. Kafanıza vurur bir sopayla. Sen kimsin de bana kötü diyorsun? Ben kötü değilim. Ama kardeşim sen kötüler sınıfında mısın değil misin? Bunu merak et biraz. Ya ben iyi miyim, kötü müyüm? Allah'ın iyi kulu muyum, kötü kulu muyum? Yani bunu araştırmak çok mu zor? Bakın Peygamberimiz araştırmış. Biz de okuyoruz elhamdülillah. Peygamber Efendimiz diyor ki sizin en kötüleriniz de laf ulaştırıp öbürüne, öbüründen berikine laf ulaştırandır. Onun lafını öbür ona, berikinin lafını da buna ulaştırıyor. En kötü adam. En kötü adam. Ha, sana bir şey söyleyeyim mi? Laf aramızda da falanca var ya, senin hakkında kötü sözler söylüyor biliyor musun? Ya ne kadar ayıp bir şey be. Halbuki biz senden başka kötülük bir şey görmedik. Sen iyi bir arkadaşsın biliyor musun? Onu habire böyle efendim sensin şişiriyor patlasın diye. O da bu sefer biliyor ki ben bana bu lafı getirdi, ben de bir şeyler söyleyeyim de ona taşısın. O da ona gönderme yapıyor. Onunkini de ona gönderiyor. En kötü adam dünyada bu işte. Peygamberimiz diyor ki en kötüsü budur. Böyle olmaktan Allah'a sığınmak lazım. Niye laf taşıyorsun sen ya? İşin gücün yok mu senin? Hiçbir şey bilmiyor musun sen?
Git hiç olmazsa bir fakirin ihtiyacını karşıla. Bir öksüz çocuğun başını okşa. Hiçbir şey bilmiyor musun? Git bir yere bir çay ocağına otur, orada millete çay ısmarla. Sevap kazan. Niye sen nemmamcılık yapıyorsun be adam? Dostların arasını bozanlardır. Yani dostların arasını bozup onları birbirine düşman edenlerdir. İyi insanlara aynı zamanda onların şeyini anlatıyor Peygamberimiz, özelliklerini. Bir özellikleri de iyi kişilere kötü şeyler isnat ederler. Adam iyidir. Allah'ın has kuludur. Allahu Teala ne emrettiyse onları yapıyor, namaz kılıyor, teheccüdü kaçırmıyor, evvabin kılıyor, tevbeti okuyor. Ağzında dili yok. Hiç kimsenin arkasından konuşmuyor, yüzüne bağırıp çağırmıyor vesaire. Ama boş ver etmez ya. Sen, adam mı ki ya Allah'ını seversen. Ondan bahsetme bana ya. Böyle. Ya sen nesin peki ya kardeşim? E kardeşim tamam, biz Müslüman değil miyiz ki Müslüman kardeşimizi kötülüyoruz? O zaman Müslümanlığı biz demek ki çoktan atmışız çöpe. Allah korusun.